Böyle. Heh. Şuna biraz daha doldurayım ya. Değil mi? Ha, bunun ortadan açılmayı diye zor doldurduk. Şimdi tepeden arkadan şeyler dikili olanlar çabuk dolduruluyor. Daha güzel dolduruluyor. Şimdi yukarı kata gideceğim. Size öbürlerini de göstereceğim yaptıklarımı. Evet. Yani yaratıcı olmak lazım arkadaşlar. Şimdi minderi nerede bulacaksın? Gelen giden olur. Salim Bey diyor ki merdivenlere otururlardı. Ulan derler bu kadının bir minderi mi yok derler. Neyse doldurayım şunları. Lazım olur. Kimi altına alır, kimi üstüne alır. Belki kimi çocuğunu getirir, çocukları oturur. Her şey lazım ev olan yerde ama bunu erkekler pek bilmiyorlar yani. Nankör biraz erkekler de. Ne gerek var? Cık cık cık. Öyle der bizimki hemen. Ne olmuş der. Oturacakları bir saatler otursunlar merdivene der.
Lütfen benim hakkımda ileri geri konuşma.
Aynen, benim kimseden korkum yok Salim Bey.
Bak, bak.
Evet, aynen öyle dersin sen.
Bak, bak, bak.
Ben gelene gidene eve misafire çok değer veririm.
Beni patlattırma, tamam mı?
Anladın mı? on dakikalığına da uğrasa bir misafir benim evime. Ondan sonra ölmüşlerimizin ruhuna bak, senin ananın ölüm yıldönümü. Nasıl değer verdiğimi bil. Bak. Evet arkadaşlar. Ee, ay sık sık ben de evet arkadaşlar, evet arkadaşlar diyorum. Ee, işte armut minderlerin içinden çıkardığım şeylerden böyle yer minderi yaptım arkadaşlar. Böyle otururlar herkes. Baksana çok güzel.
Oturmak için böyle kalabalık misafirim gelirse oturmaya yer olmaz diye yerlere minder atarlar, otururlar dedim. Buralara otururlar. Ondan sonra yine dört tane böyle yaptım. Yaptım. Bunları yaptım böyle. Ondan sonra. Ya hava iyi olsa aslında ben şey yapacaktım arkadaşlar. Ben çok çok eski otuz kırk senelik bak bunlar vardı böyle. Danteller var böyle. Bunlar bak durduğu yerde sararmışlar. Kullanmıştım yıllarca ben bunları moda olduğu zamanlarda. Hava iyi olsa dışarıya upuzun bir masa yaparım böyle. E, davet masası. Üstünü örterim bembeyaz. Ondan sonra Selin'in şeyinde yapmıştım ben kına gecesinde. Öyle bir büyük bir masa yaptırmıştım Salim'e tahtalardan. Bunları koymuştum böyle. Bembeyaz şırıl şırıl. Hava inşallah iyi olur da güzel olur da bir güzel tahtalardan güzel bir masa yaparım. Bunları yıkarım, ütülerim, masaların üstüne koyarım güzel gene. Gelenler dışarıda yemeklerini yerler. İnşallah hava güzel olur. Allah'ım fırsat ver bana ya Rabbim de güzel olsun hava da. İnşallah dediğim gibi olur inşallah benim davetim. Ondan sonra şu içeriki birbirinde yastıklara bunu örmüştüm ya. Ama dikmiştim ya geçen de. Ondan sonra burada yine var bir karyola eteğe bak. Bu da benim çeyizimden arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu da çeyizimden. Rahat bir perde olur bundan yani. He. Vallahi perde olur aslında bundan. Olsun ya. Kısa geliyor. iki üç tane daha yastık. Bundan iki yastık daha çıkarırım sonra ya. Dursun sakla zamanı gelir zamanı. Ben evleneli tam kırk sene oldu arkadaşlar. Bak insanlar öldü, geldi, geçti. Bak şunlar hala duruyor, görüyor musunuz? Attıklarım, verdiklerim ne o cabası yani. O kadar çok verdim ki insanlara. Ondan sonra görüyor musunuz? Yıllarca kullandım ben bunu. Yıllarca. Yıllarca kullandım. Bakın. Biraz nostaljik yapmak istedim ya, yapacağım. Bunu masaların üstüne sereceğim. Bunu da sererim belki o gün. Yaz olsaydı çok güzel şeyler düşünüyordum ama evin önünde beton oldu ya şimdi. Bakın bunlar. Dursun niye yani? Bakın ne güzel duruyor. Ekmek istemiyorsun istemiyor. İnsanlar ölüyor gidiyor da. Bunlar kalıyor arkadaşlar. Bakın yine bu da bunu da yıllarca kullandım. Hatta kenar oyası yapacaktım ben. Buna kenar oyası da yapamadım da. Böyle kaldı. Bu da benim kendi oyam. Görüyor musunuz? Mesela istersen bundan perde yap. Vallahi perde de olur bundan.
Kınayı getir anne, parmağı batır anne. Bu gece misafirim, koynunda yatır anne. Ay. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Vallahi öldüm gittim ya. Öldüm abi. Var anam var, daha neler var neler var be. Vallahi billahi ya. Bak. Şunlar da yirmi beş, otuz, otuzdan otuz beş sene. otuz beş sene önce alınan hediye arkadaşlar bunlar da. Bunlar da eskiden vitrinlerimiz vardı ya, vitrinlere benzer koyuyorduk böyle işte. Görüyor musunuz? Ya işte hep bunları değerlendirmek lazım da fırsat olmuyor. Hele köye geldim hiç fırsat. Ya insan yaşlanınca arkadaşlar eskiye dönüp yaşamak istiyor, biliyor musunuz? Eskiyi yaşamak istiyor. Vallahi belim ağrıdı. Belim ağrıdı arkadaşlar. Çok iş var, çok vallahi. Bu da çok iş varmış, belim ağrıdı. Köy yeri burası arkadaşlar. Biraz kendimize bakmak zorundayız. Hı. Ondan sonra bir şey şey de yapmış yaptım. Bunları toplayayım. Ya Yıldız ablam işte böyle yaptı. Hasta olmamak için. Zaten biraz rahatsızım arkadaşlar. Rahatsız oldum. Rahatsızlığım için. İdrar yolları enfeksiyonu oldum galiba. Doktora da gittim. Bayağı bir yanma bir şey var yani. Sancı var ama idare edeceğiz. Burada ne var? Burada misafir yastıkları var. Şöyle kapatalım. Tamir olacak o kadar hurç var ki. İstanbul'dakilere şuradaki onlara bozuk hurçları getirdim. Onları geçen bir kısmını tamir ettim. Bir kısmını yine tamir edeceğim. Dursun şurada. Bunda ne var? Buna bakalım. Bunda ne varmış? Ya unutuyorum neye ne koyduğumu biliyor musun? Ha, burada temiz misafir yorganı var. Evet. Bu yorgan.
Ne oluyor paşa? Paşa ne oldu oğlum? He? Orada bir hırs bulsaydım keşke. Yün yatakları arkadaşlar bunlar bizim köyde. Artık İstanbul'da ne kadar yün yatağım varsa onların hepsini getirdim buraya. Böyle koyalım. Hepsinin yeri ayrı arkadaşlar. Hepsinin yeri ayrı. Bunları da buraya koydum. Güzel öyle dursun. Şimdi böyle dursun. Yalnız şu ıı, yüklük olayını sevmiyorum. O yüklükleri ne yapacağım bilmiyorum ya. Bu yatakları, yorganları nereye koyacağım? Dur onu yeniden bir düzenleme yapalım. Ya sonra ya şu köşeye ya şu köşe büyüklük dolabı yapılacak arkadaşlar. Olmuyor böyle. Olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Sensiz olmuyor. Başka. İnanma. Boş yere ağlayıp yanma. Meyledip kanma. Böyle bir arzuya meyledip kanma. Unut sevme beni. Bu aşkın sonu. Ne yazık ki hicran. Gözyaşı dolu. Unut sevme beni. Beni beni. Bu aşkın sonu. Ne yazık ki hicran. Gözyaşı dolu. Aşka gönül vermem.
Aşka inanma, yıllarca boş yere ağlayıp kanma. Öyle bir arzuya meyledip yanma. Öyle bir arzuya meyledip kanma. Unut sevme beni, beni, beni. Bu aşkın sonu ne yazık ki hicran, gözyaşı dolu. Unut sevme beni, beni, beni. Bu aşkın sonu ne yazık ki hicran, gözyaşı dolu. Oldu işte da ne olsun? Bunda iyisi Şam'da kayısı demişler abicim. Bugün biraz ütü yapayım. Hiç ütü yapmam ama şey, şimdi gelen olur, kaynanamlar gelecek, kayıntamlar gelecek. Gelen misafir olur, belki yatıya misafir olur. Yastık kılıflarımı falan ütülerim arkadaşlar. Yastık kılıflarımı falan ütüleyeceğim. Ondan sonra şunlar benim ütülerim. Ütü bunlar. Bunlar bugün ütülenecek. Öyle yok. Öyle yağma yok Yıldız. Tembellik yok. Ütü yapmıyorum köye geldim diye her şeyi boş verme. Anladın mı? Hı. Hı. Allah kolaylığı veriyor ya. Evet. Arkadaşlar iki bardak su, bir kaşık maya, biraz şeker, biraz tuz. Arkadaşlar burada. Arkadaşlar. Neyse, ekmek hamuruyla fazla oynamayacağız. Ekmek hamuru ele yapışan böyle bir hafif yumuşak bir hamur olacak. Sürekli sürekli içeri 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 böyle yoğuracağız.
Arkadaşlar bu benim borcam oval ekmek pişiriyorum ben bunda fırında. Bunlar iki taneydi, bir tanesi kırıldı. İkisi birden pişerse daha iyi oluyor. Piştikten sonra ağzını kapatmak için eğer tek yaptıysan diğer tekiyle de üstünü kapatıyorsun. Çok güzel oluyor. Şimdi bunu yağlıyoruz. Çok fazla değil. Az bir yağ. Yani bir çay kaşığı. Bir çay kaşığı fazla değil arkadaşlar. Hafif şöyle. Üstüne un koyacağız. Un serpeceğiz şimdi buraya. Şöyle. Böyle bu şekilde. Şimdi ekmeğimizi içine atıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Üstüne de şimdi çizik yapıyoruz. Şimdi ekmeğimizi de koyuyoruz fırına.
Evet sevgili arkadaşlar. İkindi namazımı da kıldım. Allah kabul ederse. Aşağıları temizledim. Oraları yıkadım. Turşularımı yaptım. Sarmalığımı haşladım. Ekmeğimi yaptım. Ee, vallahi bugün çok yoruldum arkadaşlar. O kadar çok yoruldum ki size güzel videolar sunmak için, size güzel, güzel videolar göster görmek için, e, size güzel videolar göstermek için e, elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için e, çok teşekkür ederim. Bana katlandığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Her türlü yoruma açığız. Eleştiriye de açığız. Yermeye de Övgüye de açığız. Her türlü şeye açığız yani. Biz iş olarak kabul edersek bunu, tabii anı biriktirmek için yapıyorum çoğunluğu. yüzde doksanı ben anı biriktirmek için yapıyorum arkadaşlar. Ee, ileride çocuklarıma böyle bir görüntü bırakayım, bir şey bırakayım, miras bırakayım gibi bir şeyler yani yapmayı düşünüyorum. Yoksa bunda benim bir parayla, bir pulla işim yok arkadaşlar. Böyle kendi ruhumu dinlendirmek için, kendimi e, gö- kendimi böyle göstermek değil de e, kendimle barışık olduğumu göstermek, herkese böyle rahat, huzurlu, e, pozitif düşünmelerini, herkesin gönlünün istediği her şeyi yapmasını e, söylüyorum sürekli burada. Gönlünüz ne isterse onu yapın arkadaşlar. Zorlaş, zorlaştırmayın hayatınızı. Hayatınızı sürekli kolaylaştırın. Canınız ne isterse, bugün bu işimi yapmak istiyor, yap. Bırak. İstemiyor mu? Bırak. Git başka işi yap. Gönlün ne istiyorsa onu yap. Bütün güzel günler, gönüller, e, kalpler hep birlikte mutlu olsun arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.